Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi yüz yirminci ayetten devam ediyoruz. Ama dinlerine tabi olmadıkça ne Yahudiler ne de Hristiyanlar senden asla hoşnut olmayacaklardır. Onlara de ki şüphesiz ki Allah'ın hidayeti olan İslam hidayetin ta kendisidir. Celalim hakkı için eğer sana vahiy ile gelen ilimden sonra onların arzularına uyarsan Allah'tan gelecek azaba karşı ne sana bir dost ne de bir yardımcı vardır. Kendilerine kitap verdiğimiz kimselerden bazısı onu tilavetinin yani okunmasının hakkını vererek okurlar. İşte bunlar ona, kitaba iman ederler. Her kim de onu inkar ederse işte onlar zarara uğrayanların ta kendileridir. Ey İsrailoğulları! Size ihsan ettiğim nimetlerimi ve şüphesiz benim sizi bir zamanlar alemlere üstün kıldığımı hatırlayın. Hem öyle bir günden sakının ki o gün kimse kimse namına bir şey ödemez. Ondan bir kurtuluş bedeli kabul edilmez. Hem ona Allah'ın izin vermedikçe Allah izin vermedikçe şefaat fayda vermez. Onlara yardım da edilmez. Ve bir zaman Rabbi İbrahim'i bir takım kelimelerle, emir ve yasaklarla imtihan etmiş. Bunun üzerine o onları tamamen yerine getirmişti. Rabbi de ona doğrusu ben seni insanlara imam yapacağım buyurdu. İbrahim ise neslimden de imamlar yap dedi. Rabbi de verdiğim söz senin neslinden de olsa asla zalimlere ulaşmaz buyurdu. O vakit Kabe'yi de insanlar için bir sevap kazanma yeri ve emniyetli bir mahal kıldık. Öyleyse siz de İbrahim'in makamından bir namazgah edinin. İbrahim ve İsmail'e de tavaf edenler, itikafta olanlar, rükû ve secde edenler için beytimi temiz tutun diye emrettik. O vakit İbrahim de Rabbim burasını emniyetli bir belde kıl ve halkını işlerinden Allah'a ve ahiret gününe iman edenleri mahsullerle rızıklandır demişti. Rabbi de ona şöyle buyurdu. İnkar edene de nimet veririm fakat onu kısa bir müddet dünya hayatında faydalandırır. Sonra da onu ateş azabına girmeye mahkum ederim. O varılacak yer ise ne kötüdür. Ve bir zaman İbrahim İsmail ile beraber Beyt'in yani Kabe'nin temellerini yükseltiyordu ve şöyle dua ediyorlardı. Rabbimiz yaptığımızı bizden kabul buyur. Şüphe yok ki Semi, Alim ancak sensin. Her duayı işiten, her şeyi bilen ancak sensin. Rabbimiz bizi sana teslim olan kimseler eyle ve neslimizden sana teslim olan bir ümmet çıkar. Bize razı olacağın hac, kurban gibi kulluk usullerimizi göster ve tövbelerimizi kabul buyur. Şüphesiz ki Tevvab, Rahim ancak sensin. Rabbimiz onlara da yani neslimize de içlerinden bir peygamber gönder ki kendilerine senin ayetlerini okusun ve kendilerine kitabı ve hikmeti öğretsin ve onları günahlardan temizlesin. Muhakkak ki aziz, hakim ancak sensin. O halde kendini bilmeyenden başka kim İbrahim'in dininden yüz çevirir? Andolsun ki biz onu dünyada peygamber olarak seçtik. Doğrusu o elbet ahirette de salih kimselerdendir.
Bir zaman Rabbi ona ihlas ve iman ile emirlerime teslim ol buyurduğunda o da alemlerin Rabbine teslim oldum demişti. Ve İbrahim bunu oğullarına vasiyet etti. Yakup da Yakup da o böylece dedi ki ey oğullarım, şüphesiz ki Allah sizin için bu dini seçti. Öyleyse siz ancak Allah'a teslim olmuş kimseler olarak can verin. Yoksa siz Yakup'a ölüm geldiği zaman yanında mıydınız? O zaman oğullarına benden sonra neye ibadet edeceksiniz demişti. Oğulları da senin ilahın ve ataların İbrahim, İsmail ve İshak'ın ilahı olan tek bir ilaha ibadet edeceğiz. Zaten biz ona teslim olan kimseleriz dediler. Bunlar gerçekten gelip geçmiş bir ümmettir. Onların kazandıkları kendilerine, sizin kazandıklarınız da sizedir. Ve siz onların yapmakta olduklarından sual olunmayacaksınız. Onlar Yahudi ve Hristiyan olun ki doğru yolu bulasınız dediler. Ey Resulüm de ki hayır, biz Hanif, Hakk'a yönelmiş olan İbrahim'in dinine tabi oluruz. Çünkü o sizin gibi müşriklerden değildi. Evet, burada Yahudi ve Hristiyanların şirk koştuğunu söylüyor. Teslis inancı ya da Yahudilerde olan bazı hahamlara verilen kutsiyet gibi. Biz Allah'a, bize indirilene, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a ve onun torunlarına indirilenlere, Musa'ya ve İsa'ya verilenlere ve Rableri tarafından diğer peygamberlere verilenlere iman ettik. Onlardan hiçbirinin arasında Allah'ın bir pe- birer peygamberi olmaları cihetiyle ayrım yapmayız. Çünkü biz ona teslim olan kimseleriz deyin. İşte onlar da böyle sizin kendisine iman ettiğiniz gibi iman ederlerse o takdirde gerçekten hidayete ermiş olurlar. Eğer, eğer yüz çevirirlerse o takdirde onlar sırf size karşı bir düşmanlık ve bir muhalefet içindedirler. Artık onlara karşı Allah sana yeter. Çünkü o semidir, alimdir. Ve deyin ki Allah'ın boyası ki biz onunla boyandık dinine girdik. Böyle boya cihetiyle Allah'tan daha güzel kim olabilir? Biz ise ancak ona kulluk eden kimseleriz. Hristiyanlıkta vaftiz boyası var ya, onun içine çocuğu sokup çıkarırlar. Bizim boyamızla deyin ki diyor, bizim boyamızla Allah'ın dinidir. De ki o bizim de Rabbimiz, sizin de Rabbiniz olduğu halde Allah'ın bizden bir peygamber göndermesi hakkında bizimle tartışmaya mı giriyorsunuz? Halbuki bizim amellerimiz bize, sizin amelleriniz de sizedir. Çünkü biz ona karşı samimi olan kimseleriz. Yoksa siz gerçekten İbrahim'in, İsmail'in, İshak'ın, Yakup'un ve onun torunlarının Yahudi ve Hristiyan olduklarını mı söylüyorsunuz? De ki siz mi daha iyi bilensiniz yoksa Allah mı? Halbuki kendi yanındaki Allah'tan gelen şahitliği bildiği bir şeyi gizleyenden daha zalim kim olabilir? Allah ise yapmakta olduklarınızdan gafil değildir. Bunlar gerçekten gelip geçmiş bir ümmettir. Onların kazandıkları kendilerine, sizin kazandıklarınız da sizedir ve siz onların yapmakta olduklarından sual olunmayacaksınız.
İnsanlardan bir kısım sefihler onları, o Müslümanları üzerinde bulundukları, yöneldikleri kıblelerinden çeviren nedir diyecekler. Ey Resulüm, onlara de ki doğu da batı da her yer Allah'ındır. O dilediği kimseyi hikmetine binaen kendi lütfundan dosdoğru bir yola hidayet eder. İşte böylece sizi mutedil, adaletli ve dengeli bir ümmet kıldı ki, kıldık ki insanların üzerine hesap gününde umum peygamberler lehine şahitler olasınız. Peygamber de sizin üzerinize şahit olsun. Hem daha önce üzerinde bulunduğunu kendisine yöneldiğin Kabe'yi ancak peygambere tabi olanlara, ökçeleri üzerinde geriye küfre dönecek olanlardan ayıralım diye kıble yaptık. Çünkü şüphesiz bu Allah'ın hidayet ettiği, hidayet ettiği kimselerden başkasına elbette ağırdır. Allah imanınızı Mescid-i Aksa'ya doğru kıldığınız namazları zayi edecek değildir. Şüphesiz ki Allah insanlara karşı elbette rauftur, rahimdir. Ey Habibim, yüzünün göğe çevrilip durduğunu muhakkak görüyoruz. Artık seni hoşnut olacağın bir kıbleye elbette döndüreceğiz. Bundan sonra yüzünü Mescid-i Haram tarafına, Kabe'ye çevir. Ey müminler! O halde siz de nerede olsanız artık namazda yüzünüzü onun tarafına çevirin. Hem doğrusu o kendilerine kitap verilenler şüphesiz bunun Rablerinden gelen hak olduğunu gerçekten biliyorlar. Allah ise onların yapmakta olduklarından gafil değildir. Evet, bu ayetle Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılarlarken, hatta namaz üzerinde geliyor. Namaz kıldırdığı bir esnada geliyor Hazreti Peygamber bu ayet-i kerime vahiy olarak. Artık Kabe kıble oluyor ve orada namazın ortasında Kabe'ye doğru dönüyor. Sahabeler de aynı şekilde namazı bozmadan dönüyorlar. Hatta ne diyor burada? Ehli kitap bu kıblenin değişeceğini de biliyorlardı kendi kitaplarından. Andolsun ki eğer sen kendilerine kitap verilmiş olanlara her ne delil getirirsen yine de senin kıblene tabi olmazlar. Sen de onların kıblesine tabi olacak değilsin. Onların bazısı da diğer bazılarının kıblesine tabi değildirler. Celalim hakkı için eğer sana vahiy ile gelen ilimden sonra onların arzularına uyarsan şüphesiz ki sen o takdirde mutlaka zalimlerden olursun.